Evet, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır bahsetmiş olduğum Devasa Online İngilizce kampımızın tanıtımını sizlere yapmak istiyorum. Ön derslerimiz geçti fakat katılamayanlar oldu. Ben de sizler için böyle bir video çekip, kayıt olarak çekip linkini sizle paylaşmayı düşündüm. Bu kursu neden başlatıyoruz? Instagram üzerinden bana yazdınız, hocam işte özel dersler veriyor musunuz, YouTube kanalınız var mı, bu gibi dersleri herhangi bir platformda veriyor musunuz diye. Ben de sizler için böyle bir kamp oluşturmak, komple bir kamp bu arada bu, oluşturma fikrini edindim. Nedir komple kamp? Dil bilgisi vardır, okuma vardır, dinleme vardır, yazma vardır ve konuşma vardır. Dolayısıyla ben size adım adım bakalım ne yapacağımızı birlikte görelim. Hadi bakalım. Şimdi grammar planı demişiz. Grammar planı nedir? İngilizce dil bilgisinde bulunan bütün yapıları, bütün ne bileyim zamanlar olsun, edatlar olsun, bağlaçlar olsun, bunları hep birlikte görmeye çalışacağız. Ya hocam önemli mi? Bu kadar dil bilgisinin neden üzerine durdunuz? Dil bilgisi arkadaşlar aslında bir dilin ne olduğu ile ilgili en önemli şeydir aslında baktığınız zaman. Bir cümle kurarken, okurken, dinlerken, yazarken, konuşurken temel olarak hangi kelimeyi nereye yerleştireceksiniz, hangi zaman kipinde yazacaksınız, bunları iyi bir şekilde biliyor olmamız lazım. Fakat bunları ezberden gitmeyeceğiz. Yani genel olarak kurslarda gördüğünüz işte I'dan sonra am gelir, he is, she is, belki you are, we are, bunlardan bahsetmiyorum. Öğrendiğimiz dil bilgisini mümkün olduğunca mantığını görerek, mümkün olduğunca cümlelerde kullanarak, beraber özel taktiklerle, yazarak, dinleyerek, konuşarak bunların tamamını bir nevi özümseyeceğiz, ezberlemeyeceğiz. Bunu unutmayın. Ders niteliği yok burada. Dil, matematik o şu bu gibi değil, yaşayarak, bu bir yaşam kursudur. Bunları yaşayarak öğreneceğiz. Konuları bir şöyle özet bir şekilde göstereyim size. Gördüğünüz gibi have got'lar, has got'lar, işte İngilizce durumlar, zamana geçmişiz. Be supposed to, had better, would you mind, do you mind. Devam edelim. Burada diğer bağlaçlarımız var. Zamanlarımızın devamı var. İşte ne var burada? Future in the past var mesela, onu söyleyebilirim. Present perfect continuous tense var. Devam edelim. Toplamda seksen beş tane dil bilgisinde öğrenmeniz gereken tamamını bunu size derledim. Bunu dediğim gibi ezber olarak gitmeyeceğiz. Hep birlikte e, okuyarak, dinleyerek, bu şekilde tüketerek gitmeye çalışacağız. Şimdi seviye tespit kısmı önemli bir kısımdır. Çünkü neden? Ya hocam ben B birim, hocam ben A birim, baştan almam gerekir mi gibi çok fazla şey duyuyorum. Fakat arkadaşlar bu sınırlandırmalar genelde A birden C ikiye kadar dil bilgisi bazlı yapılır. Yani şimdi şöyle düşünün. Siz şimdi zamanları öğrendikten sonra B bir mi seviyede oluyorsunuz? Ya da çok önemli ileri seviye bağlaçları öğrendiğiniz zaman B iki seviyesinde mi oluyorsunuz? Sınırlandırma buna göre yapılır. Ama benim sınırlandırmam şu şekilde olacak. Şimdi hello, my name is John gibi bir cümlede my name is'den, my name'den sonra is gelmek Diyorsunuz ki buraya is geliyorsunuz. Size diyorlar ki tamam, siz A bir değilsiniz, A ikiye atacaksınız. Hayır. A bir düzeyinde bu cümle zorluğunda okuyabiliyorsanız, dinleyebiliyorsunuz, yazabiliyorsunuz, kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Ben size o zaman A biri kabul ederim. Bu dil bilgisi kursu değil. Bunu tekrardan söylüyorum. Bol bol yazacağımız, okuyacağımız için Hello, my name is John. Benim adım John. Senin adın ne? Gibi bir soruları bu seviyede sorabiliyor olmamız lazım. Senin adın ne? Onun adı ne? Veya benim adım John değil, olumsuz cümleleri, soru cümleleri. Bu şekilde bunun türevlerini iyi bir şekilde okuyup anlayabiliyorsak, dinlediğimizde anlayabiliyorsak, yazabiliyorsak ve bunları konuşabiliyorsak ben size o zaman A birden A bir diyebilirim. A ikiye atlayabiliriz. A iki seviyesindekiler ne olur? Bakın artık zaman girmiş. I like to eat pizza on weekends. Ne oldu? Edat kullandık. Ne bileyim geniş zaman yapısı kullandık. Burada ne oluyor? Cümle bir tık daha uzuyor ve siz bunu anladınız diye A iki olmuyorsunuz. Bunu unutmayınız. Bunlar tamamen örnek cümlelerdir. Ne demek istediği, anlatmak istediğim şey şu. Bu seviyede okuduğumuzu anlayabiliyorsak, bu seviyede bu seviyedeki cümlelerle içerisinde kullanılan edatlar, zamanlar, yapılar, bunlarla okuyabiliyorsak, dinleyebiliyorsak, yazabiliyorsak o zaman biz A iki seviyesindeyizdir. Seviyemiz bu şekilde A ikidir. Yani ben burada sınıflandırmayı dil bilgisi olarak yapmıyorum. Bütün beceriler altında yapmaya çalışıyorum. B bir cümlesine bakalım. Last summer I traveled to Italy. Bakın gördünüz mü? Bu sefer ne oldu? Aslında geçmiş zaman yapıları da eklendi. Bu cümlenin B bir olmasının sebebi geçmiş zaman olması değildir. Nedir? Cümlelerin uzunluğu olabilir, yapısı olabilir. And bağlacıyla kurmuşuz, devam ettirmişiz. Gördüğünüz gibi artık yapı uzamış, cümle uzamış. Bu türevde, bu seviyedeki cümlelere dediğim gibi hem dil bilgisi olarak biliyorsak, kelime olarak biliyorsak, okuyabiliyorsak, dinleyebiliyorsak, yazabiliyorsak, konuşabiliyorsak, bunların dört beceriyi de burada yapabiliyorsak, kendimizi ifade edebiliyorsak biz dilde genel manada B bir seviyesindeyiz diyebiliriz. Son cümlemize bakalım. Despite facing challenges at work şeklinde gitmiş. Gördüğünüz gibi bu cümlede tamamında zorluklar var. Mesela despite biraz ileride öğreneceğimiz bir dil bilgisi yapısıdır. Ama bunun B iki olmasının sebebi değil. Despite facing, bakın farklı bir yapı var. I N G'li gelmiş. Neden? Hocam bu neden böyle? Bunları açıklayacağız. Despite facing challenges at work, bakın virgül, cümle bitmiyor. Cümle uzuyor. Yani ne oluyor? Cümle uzadıkça anlaması daha da zorlaşıyor. Çünkü başını unutabiliyorsunuz, şu olabiliyor, bu olabiliyor. Bu seviyede okuyabiliyorsanız, dinleyebiliyorsanız, yazabiliyorsunuz ve konuşabiliyorsanız ben size diyeceğim ki arkadaşlar artık siz B iki seviyesinde bir dile sahipsiniz diyebilirim. Dolayısıyla hocam ben orta seviyeyim, hocam şu seviyeyim diye aslında düşünmenize gerek yok. Atıyorum orta seviyesinizdir. Basit bir can, can't modalı vardır değil mi? Siz onunla ilgili birçok cümle kurdunuz mu? Anlayabiliyor musunuz? Oraya gidebilirim, bunu yapabilirim, bunu yapamam, sen şunu yapamazsın, sen şunu nasıl yapabilirsin gibi birçok şeyi sorabiliyor olmanız lazım. O can modalını bildiğiniz kullanıyor olmanız lazım, tüketebiliyor olmanız lazım rahat bir şekilde. Ben size o zaman o dil bilgisi kuralını biliyorsunuz derim. Devam edelim renkli çözümleme. Aslında beni en çok tanıdığınız bölüm bu. Renkli çözümleme gerçekten sizler, sizler tarafından çok sevildi. Neden?
Aslında buradaki amaç ne? Buradaki amaç basit bir cümleyi bağlaçlar ekleyerek, edatlarla birleştirerek, fiiller ekleyerek daha da uzatmak ve mümkün mertebe en zor seviyeye getirmektir. Buradaki amaç nedir? Hep diyorsunuz hocam basitte takıldım, şunu kurabiliyorum, gerisini anlayamıyorum, cümlenin başını unutuyorum. Böyle şeyleri çok dediğiniz için biz ne yapıyoruz? Öncelikle basit bir şekilde cümlemizi alıyoruz, ekleye ekleye bunları görüyoruz. Mesela our teacher gave us atıyorum a test. Öğretmenimiz bize bir test verdi, bir sınav verdi. Bu cümlenin en basit hali bu olabilir. Peki ben bu testi nasıl anlatabilirim? Diyeceğim ki our teacher gave us such a test that, bakın such that bir dil bilgisi kuralıdır. Öyle bir test verdi ki I bet, ne demektir I bet? İddia girerim ki, bahse girerim ki he couldn't have answered those questions. O bile bu sorduğu soruları cevap veremez aslında demek istiyoruz. Bakın adım adım biz bunu belki beş on parçada Instagram'dan da hatırladığınız gibi böyle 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 cümle kurma yapısını, cümle nasıl çözümlenir, nasıl farklı farklı öğeler eklenerek uzatılır, bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu kursumuzun kapsamındadır bu. Ne yapacağız? Okuma çalışmaları yapacağız. Bunlar çok önemli. Sizler zaten bu tipi biliyorsunuz. Sürekli sizin için renklendiriyorum. Atıyorum today is a fantastic day ya da bu işte bunun çevirisi olan bugün harika bir gün. Gördünüz mü? Bunları bu şekilde cümleleri önceki yapımızda ne yaptık? Cümleleri analiz ettik. Artık toplu bir şekilde anlamlandıralım mı? Bu şekilde ne yapacağız? İngilizcesi var, Türkçesi var. Özellikle sizin için renklendiriyorum. Burada bir sürü kelime öğreneceğiz ve bir paragraf toplu bir şekilde nasıl anlamlandırılır, nasıl analiz edilir buna bakacağız. Yeter mi? Yetmez. Listening. Dinleme çalışmalarımız da var arkadaşlar. Yok yok. Bu kursu, bu kampı sizin için en iyi düzeyde yapmaya çalıştım. Dinleme çalışmalarımızda ne yapacağız? Ben size bir podcast vereceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar, metni bir kenara bırakın ve lütfen dinleyebilir misiniz? Dinleyin. Dinleyin. Bir kere dinledim. Ya hocam hiç anlamadım. Bunun bir önemi yok. İkinci defa dinleyin. Üçüncü defa dinleyin. Anlayabildiğiniz kadar ilk önce metne bakmadan anlamaya çalışın. Sonra diyeceğim ki ses dosyasını açın, metni de okuyunuz. Metne sadece böyle bir göz gezdiriniz. Ne diyor mesela? I wonder how many accidents I've had in my life. I've had a few serious ones where I've ended up in hospital. Bu şekilde dinleyin, dinleyin, neleri kaçırmışsınız görün. Daha sonra dinleme parçasını birlikte kenara bırakacağız. Bu para gördüğünüz paragrafları, bu örnek bir metindir. B bir, B iki diyebileceğimiz metinlerdendir. Bu sadece örnek olarak buraya verdim. Anlamınızı beklemiyorum zaten. Bunları hep birlikte analiz edeceğiz. Hangi kelimeyi bilmiyoruz, hangi yapıyı bilmiyoruz. Hep birlikte analiz ettikten sonra artık metni kaldıracağız. Sadece dinlemeye odaklanacağız. Böyle çok güzel çalışmalarımız olacak inşallah. Devam edelim. E, tabii ki de yazma aşamaları. Şimdi bir dilde arkadaşlar tüketim ve üretim vardır. Tüketim okuma ve dinlemektir. Üretim yazmak ve konuşmaktır.
Dolayısıyla biz önceki senaryolarda bahsettiğim, önceki dil bilgisinde belli bir seviyeye geleceğiz. Okuyacağız ve dinleyeceğiz. Beynimizi, haznemizi bu bilgilerle, bu ilimlerle doldurduktan sonra artık üretme aşaması. Malzemeler elimizde, yemeği kendimiz yapacağız. Nasıl olacağız? Nasıl olacak? Bu cümleleri ben diyeceğim ki dışarı bak diyeceğim size. Siz diyeceksiniz ki look outside. Bakın artık düşündüğümüz şeyi İngilizce'de ifade edebileceğiz. Burada şunu söyleyeyim. İngilizce düşünmek, İngilizce düşünelim, Türkçemizden, kendi dilimizden çıkalım gibi ifadeler aslında çok yanlış anlatılır, yanlış anlaşılır. Siz orta seviyeye kadar en az kendi dilinizden kopamazsınız arkadaşlar. Çünkü kendi diliniz başka bir dili öğrenmede çok büyük bir yardımcıdır. Şimdi bardaktan boşanırcasına yağıyor. Biz istediğimiz kadar inkar edelim, Türküz. Dolayısıyla bu şekilde bir mana aklımıza gelir. Biz böyle büyüdük. Bu dili edindik çünkü. Biz Türkçeyi edindik, İngilizceyi öğreniyoruz. Bunu unutmayın. Türkçe bizim ana dilimiz yani. İngilizceyi Türkçeden daha iyi bilmeniz pek mümkün değil. Dolayısıyla ben bardaktan boşanırcasına yağıyor. Şimdi ben bunu modama çeviremem. Ne yapacağım? It's raining cats and dogs. Gördünüz mü? Burada kalıpları öğreneceğiz, yapıları öğreneceğiz. Şu anda pencere kenarında oturuyorum ve sıcak bir fincan çayı yudumluyorum derken bu cümleyi okurken mesela benim aslında aklıma şu, tabii ki de çok okuduğumuz, dinlediğimiz için Türkçe bir şey gelmiyor. Yudumluyorum. Ne? Yudumlamak. Yudumlamak diye çevirmiyorsunuz aslında. Pencere diyor. Pencere resmini hayal ediyorsunuz. Siz şimdi ben size çay dediğimiz zaman aklınıza İngilizce'deki tea kelimesi mi geliyor? Gelmez. İçtiğimiz çay gelir direkt olarak. Görsel gelir. Bu ne demektir? Dil yapıdan bağımsızdır. Anlamsal bir şeydir. Dil kelimelerden bağımsızdır. Biz fikirlerimizi, düşüncelerimizi aktarmaya çalışırız. Dolayısıyla yazarken demek istediklerimizi kendi dilimizde İngilizce'de mümkün mertebe hızlı bir şekilde ifade etmeye çalışacağız yazarken. Ve vakit geçtikçe ileri seviyelerde göreceksiniz ki bir yerden sonra Türkçeden de kopmuşsunuz. Çünkü artık beyniniz Türkçenize, ana dilinize nasıl bakıyorsa yabancı bir dile, öğrendiğiniz dile de öyle bakacak. Dolayısıyla artık Türkçedeki, İngilizce'deki gibi düşünmek, İngilizce'deki gibi nasıl düşünüyoruz mantığı kendi kendine olacak. Ama bu başlangıç seviyesinde olmaz. Bunu unutmayalım. Bu söz dolayısıyla doğru değildir. Devam edelim. Şimdi geldik, okuduk, dinledik, yazdık. Ne yapacağız? Tabii ki de konuşacağız arkadaşlar. Artık bu son mertebe. Konuşmak bir dilde gelinebilecek en üst mertebedir. Dolayısıyla burada ne yapacağız arkadaşlar? Mümkün mertebe yapıları zaten öğrendik. Artık haznemiz dolu, tükettik. Belki yüzlerce binlerce kelime, yapı, gramer, kalıp. Artık bunu biraz daha ayıklayacağız. Günlük hayatta nasıl bu konuşmalar yapılır? Yapılar, kalıplar nelerdir? Mesela great, thanks for the recommendation. Let me know if you have any tips for a newbie like me in the marketing world. Cümlesinde gördünüz mü? Harika. Öneriniz için teşekkür ederim. Önerin için teşekkür ederim. Bunlar demek ki sık kullanılıyor. Mesela let me know, bana bildir. Bu demek ki çok sık kullanılıyor. Artık dili Ciddi bir şekilde hazmettik. Şimdi ise daha çok e, yaygın kullanımlara oynayacağız konuşmada. Yani bu aslında bizim konuşmadaki hızımızı arttıracak. Zaten ya, ya, e, orada yazarken yazmak pasif üretmektir. Konuşmak ise artık onun daha hızlı yapılmış şeklidir, aslında bir farkı yok. Biz beynimize başlangıçta her ne kadar Türkçeden çevirsek de bir yerden sonra Türkçeden çevirmediğinizi göreceksiniz. Bunu size söyleyelim arkadaşlar. Şimdi muhtemel sorulara gelmeden önce birkaç ders örneği göstermek istiyorum. Hocam bu kadar anlattın, tamam. Dedin ki bu normal bir kurs değil. Hem dil bilgisi hem okuma hem dinleme. Bir dilde ne varsa hepsini size göstereceğim dedin. Örnek gösterebilir misin? Tabii ki de örnek gösterebilirim. Öncelikle şöyle göstereyim arkadaşlar. Projelerden size şunu bir açayım şuradan. Kampımıza bakalım. Gördüğünüz gibi sizler için birçok şeyi hazırladım aslında şu zamana kadar ve bunları hızlı bir şekilde hazırlamaya da devam ediyorum. Örnek derslerimizden mesela şuna bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada ne yapıyoruz? Edatları göstereceğim size. Hızlı hızlı geçelim. In'i göstereceğim. Inside'ı göstereceğiz. Ne bileyim bunların arasındaki farklardan bahsedeceğiz. At nedir? Gördüğünüz gibi nerelerde kullanılır? Görsellerle destekledim. Renkli yazılarla destekledik ve bunları daha iyi bir şekilde e, sizler için hazırlamaya çalışıyorum. On nedir? Nerede kullanılır? In, on, at bunları nasıl kullanılır şeklinde hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Günlük hayatta bu neden kullanılıyor? Neden in the sky? Neden in a car? Neden in the newspaper? Bunların tamamını e, görmeye çalışacağız. Devam edelim. Mesela burada ne yapacağız? Cümle çalışmaları, edat çalışmaları yapacağız. Buraya yerleştirmenizi isteyeceğim. The plane is in the sky mı acaba? Mesela. Onun haricinde diyeceğim ki is that your phone on the floor? On mu acaba? Gördünüz mü? Direkt olarak bunu otomatik olarak söyleyebileceğiz. Aslında şunu demek istiyorum. Dilden ziyade burada yani öğrendiğimiz bu ne konusu? Yer edatları. Ama biz cümle bazlı anlamaya çalışacağız. Her şeyi anlamaya çalışacağız. O yüzden diyorum ya bu bir dil, gramer kursu değil, dil bilgisi kursu değil, dili öğrenme yaşama kursudur. Devam edelim. Bunları yapacağız. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Daha sonra hodri meydan diyerek üreteceğiz. Birlikte üreteceğiz. Uçak gökyüzünde. Tamam da hocam biz sadece in'i, on'u, at'i öğrendik. Neden böyle bir cümle kurmamı istiyorsun? Çünkü biz ne, ne dedik? Cümle kurmak üzerine bunu yaptık. Uçak, the plane, nerede is, nerede? In the sky. Gördünüz mü aslında baktığınız zaman? Burada sadece in'i öğrenmiş olmadık. The plane'i bilmeniz lazım, sky'ı bilmeniz lazım. Bu cümleyi bu formda kuracağınızı bilmeniz lazım. Devam edelim. Yerdeki telefon vesaire. Ne oldu? Buymuş. Bu şu anda ülkemde değilim. I'm not, I'm not in my country right now şeklinde olabilir mi acaba? Bakın oldu. Neden? In kullandık, on kullandık, at kullandık. Ama cümleyi de bilmek zorunda kaldık. Babam resepsiyonda. My father is at the reception. Son olarak ne demişiz? Are they still at the stop? Bunları dediğim gibi ders anlatır gibi anlatmak istemiyorum, tanıtım. Diğerine bakalım. Bu da yer edatlarının devamı. Gördüğünüz gibi hocam over the üstünde demek above the. The bridge is over the river'la The sun is above the village arasındaki fark nedir?
Bunlardan bahsedeceğiz. Under, below görsellerimiz var, renkli çevirilerimiz var. Between, among, near, next to, in front of, behind, önünde, arkasında, opposite to, in the middle of, bunların tamamını göreceğiz. Ve bakın burada ne oluyor? İngilizceyi ben diyeceğim ki okuyun, Türkçesini siz söyleyin. Gördünüz mü? Sizin için kapatıyorum, söylüyorsunuz. Kapatıyorum, söylüyorsunuz. Sonra ne yapacağız? Tekrardan üretim ve tüketim becerilerini yaptık burada. Üretime geçiyoruz. Sokağın ortasındayım diyeyim. Sokağın ortasındayım deyin. I'm in the middle of the street mi acaba? Gördünüz mü? Bunu öyle söylemek zorundayız. Bakkal hastanenin işte arkasındadır. Bunları söyleyeceğiz. Birlikte üreteceğiz, tüketeceğiz, yazacağız, konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Bu bu şekilde olacak. Ve son olarak da isterseniz şöyle bir zaman yapılarından bahsedelim. Simple past tense örnek yirmi beşinci derste görecekmişiz. Nasıl bir yapı? Gördünüz mü? Sizler için tablolar oluşturdum, zaman yapıları oluşturdum. Bu şekilde timeline ki net bir şekilde anlayabilelim diye. Böyle geçeceğiz tablolara, özne, fiil, neden ikinci halde geldi? Bir fiilin ikinci hali, üçüncü hali nasıl öğrenilir? Nesneler, yer zarfı, zaman zarfı. Gördüğünüz gibi tek tek tablolarda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Cümleleri tek tek oradaki tablodaki cümleleri alıp birlikte analiz edeceğiz. Dibine kadar öğrenmeye çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi sadece geçmiş zamanı öğrenmiyorsunuz. Cümle okumayı her derste cümle çözümlemeyi de öğreniyorsunuz. Devam edeceğiz. Hocam nasıl olumsuz kurarım? Gördünüz mü? Did not getireceksiniz. Didn't getireceksiniz. Devam edelim. Gördüğünüz gibi cümleleri alacağız. Soru cümleleri yapacağız. Ve daha sonra olumsuz olarak soracağız. Nasıl cevap vereceğiz bunlara, onlara bakacağız. W H soru kelimeleri nasıl gelir onlara bakacağız. Daha sonra ne yapacağız? Tekrardan her dersin sonunda olduğu gibi önce tüketim yapacağız. I played tennis yesterday. Dün tenis oynadım. She visited her grandparents last summer. Cevap vereceğiz. Soracağız, cevap vereceğiz. Bam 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 bam. Son olarak ne yapacağız? Her zaman dediğim gibi üreteceğiz. Dün tenis oynadım. Neydi? I played tennis yesterday miydi? Gördünüz mü? Bu çalışmaları birlikte yapacağız. Sizlere nacizane ödevler vermeye çalışacağım sizin gelişiminiz için. Bunların tamamını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ana şeyimize tekrardan geri dönelim. Burada hocam kursu seviyelere bölecek misiniz? Arkadaşlar şimdi bunu yapmayı düşünmüyorum. Neden? Bir önceki anlattığım şeylerden dolayı orta seviye olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Sadece dil bilgisini bildiğiniz için. Fakat can can't'i biliyorum hocam ben, sıkıntı yok. İşte ebilmek abilmek. İşte böyle bir şey yok. Ebilmek abilmek değil. Türkçesi tamam o. Fakat sen bunu hiç tükettin mi, ürettin mi? Deminki yaptıklarımız gibi. Dolayısıyla ben öğrencimin sürecini kendim görmek isterim. Kendim görmek isteyeceğim için her ne kadar siz hocam ben ortayım bunu biliyorum deseniz bile kursu baştan almanız hem benim sizle beraber olmamı sağlar hem de siz emin olun bildiğiniz birçok şeyi bilmediğinizi fark edeceksiniz. Hocam gramer gereksiz değil mi? Neden bu kadar çok anlattınız? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Aslında bu bir pazarlama tekniğidir. Kursları görürsünüz, biz konuşmayı öğretiyoruz, biz konuşmayı öğretiyoruz. Tamam da Beyninizi doldurmadan önce, beyninizi o bilgiyle doldurmadan önce, tüketmeden önce yeterince kelime bilginiz yok, dil bilgisi yok, kalıplınız yok. Nasıl konuşacaksınız? Şimdi bu insanlar sizlere genelde kalıpları ezberletirler. Atıyorum kafede sohbet, airport'ta, havalimanında sohbet, takside sohbet. Şimdi bunları siz ezberleyerek yol kat edemezsiniz. Ezber üzerinden konuşursunuz, mantığını öğrenemezsiniz. Dolayısıyla dilin dil bilgisi kurallarını sadece ders gibi değil, fakat örneklerle cümle içinde kura kura yaza yaza beraber bu şekilde öğreneceğimiz için dil bilgisi kesinlikle gereksiz değildir. Ben ne zaman konuşmaya başlarım hocam? İşte dediğim gibi. Konuşmak dediğim gibi arkadaşlar dil bilgisinde gelinebilecek en son seviyedir. Ben açık konuşuyorum burada. Aylar alır. Uzun zaman alır. Neden uzun zaman alır? Çünkü konuşmak için iyi okuyucu olmanız lazım, iyi dinleyici olmanız lazım ve yani yazabilmeyi iyi yapabilmeniz lazım. Çünkü yazama yazmak pasif olandır. Konuşmak ise yazmaktan da daha zordur. Neden? Çünkü direkt olarak beyninizde olanı dışarı veriyorsunuz. Dili biliyorsunuz. İşiniz bitti zaten artık. Öğrendiniz baktığınız zaman. Dolayısıyla konuşmak için önce bir önde önceki üç mertebeyi birlikte geçeceğiz. Daha sonra konuşmak hakkında konuşacağız. Özelden size ulaşabilir miyim hocam diyordunuz. Kesinlikle öyle. Bu kurs arkadaşlar hem online bir sınıf hem birlikte derslerimizi anlatacağ, anlayacağımız bir sınıf. Aynı zamanda benden birebir danışmanlık da alacağınız bir sınıf. Daha birazdan fiyatları konuştuğumuz zaman ne kadar uygun olduğunu göreceksiniz. Bunu unutmayınız. Sadece online bir sınıf hocam anlamadım ne yapayım ya ben demeyeceğim size. Özelden diyeceksiniz ki hocam ben size zaten P D F'leri de atacağım. Ben bu kısmı anlayamadım. Neden işte bu kısmı anlayamadım, bunu bana bir tek bir kere de anlatır mısınız? Tabii ki. Gördünüz mü? Birebir danışmanlık. Hocam böyle bir cümle yazdım doğru mu? O ders akabinde tabii ki de o dersle alakalı olarak. Bana özelden de yazabilirsiniz. Ben size evet doğru veya şöyle yazsan daha iyi olur diyeceğim. Sıkıntı yoktur. Şimdi ise isterseniz e, şey kısmımıza geçelim arkadaşlar. Ücret kısmına geçelim hep birlikte. İşte kursumuzun planı budur arkadaşlar. Nedir kursumuzun planı? Devasa İngilizce kampı. Neleri görecektik hatırlayalım. Grammar'ı göreceğiz. Baştan, başından sonuna kadar. Cümle çözümleyeceğiz, analiz edeceğiz. Okuyacağız, dinleyeceğiz, yazacağız ve konuşacağız. Plus, artı, üstüne üstlük bir de birebir danışmanlık ben size vermeye çalışacağım. Derslerimiz bir saatlik tabii ki de. Link genelde bir saat izin veriyor ki bu derslerde genelde bir saat olur. Bir saat olacak. Haftada üç ders. Ön derse giren arkadaşlar bilir. Kendileri hocam lütfen sıklaştırın dediler. iki idi normalde, üçe çıkardık. Dolayısıyla bu süre dokuz aydı. altı aya düşürdük. Daha yoğun bir kamp sizleri bekliyor. Sizler istediniz, biz yaptık diyelim. Şimdi normal şartlarda ilk önce tüm kursun fiyatı yedi bin beş yüz T L arkadaşlar. altı aylık. Normal şartlarda peşin demiştik fakat bu hocam bizi zorlar, taksit yapabilir misiniz vesaire dediler. Biz de ne yaptık?
İkişer aydan iki bin beş yüz artı iki bin beş yüz artı iki bin beş yüz, üç taksitle bunu yani iki ayda bir bu şekilde ödeyebilirsiniz. Toplamda yedi bin beş yüzü peşin olarak vermenize gerek yok. iki ayda iki ayda üç parça şeklinde iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz şeklinde ödeyebilirsiniz. Bu kolay da siz, bu kolaylığı da size sağladık. Hem öğrenci kardeşlerimiz yazdı, hocam işte ben harçlığımı şey yapabiliyorum, çalışmıyorum. Dolayısıyla peşin veremiyorum, kusura bakmayın, lütfen onu düzeltir misiniz gibisine çok talep geldiği için bunları sizin için ayarladım. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ne zaman başlayacak? Bunun başlaması bir hafta kadar sürebilir, bir buçuk iki hafta sürebilir. Kayıt süreciyle alakalı bir şey. Peki bana nasıl ulaşacaksınız? Bana Instagram üzerinden, D M üzerinden hocam ben kesin kayıt istiyorum diyebilirsiniz. Daha sonra ben size WhatsApp üzerinden ulaşacağım. Hocam ben kesin kayıt istiyorum. İsmim budur, soy ismim budur. Daha sonra ben sizi kesin kayıtlar listesine alacağım ve hafta içinde veya uygun bir günde size ulaşacağım I B A N için. Hocam ben nereye yatıracağım ücreti? O şekilde ben size I B A N'ınızı vereceğim. İlk yapmanız gereken şey ne? Bu çektiğim videoyu izledikten sonra evet hocam ben tatmin oldum, gerçekten çok emek vermişsiniz ve oldukça uygun yapmışsınız diyorsanız Instagram üzerinden, dediğim gibi sosyal medyamı zaten biliyorsunuz. Instagram üzerinden bana hocam kesin kayıt. Adım budur, soyadım budur. I B A N'ınızı bekliyorum. Uygun gününüzü bekliyorum dedikten sonra ben sizi kaydedeceğim. Sonrasında da hep birlikte inşallah bu yolda ilerlemeye çalışacağız. Umarım memnun kalmışsınızdır bu eğitimde. Süreci tamamen beraber gideceğiz. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Hayırlı günler diyeyim.